Ya vallahi hiç üzülmüyorum. Kur'an çarpsın hiç üzülmüyorum. Çok da mutluyum. Allah çarpsın çok mutluyum. Çete inanıp değil abim, kendi gözümle gördüm. Bir şey söyleniyor, yapılıyor. Profil fotoğrafı güzelmiş, yapılıyor. Bunu görüyorum yani, ben bunu gördüm. Ama ben o yorumu annemin babamın üzerine yemin ederim ki kötü bir amaçla, kötü bir şeyle yazmadım yani. Gerçi kusura bakma ya, bu kadar boktan meseleler için annem babamı katmam. Şu anda katmayacağım. Yemin ederim ki ben bunu bu şekilde profil fotoğrafın güzelmiş yorumunu kötü bir amaçla yazmamıştım. Size bunu kötü lanse ettiren insanlara gidip bunu sorun. Bunda ne kötü bir şey, bunda kötü bir şey mi var diye. Yani şahsen beni seven bir insan profil fotoğrafına beni koymuşsa, profil fotoğrafı güzelmiş yazarsan bundan saçma salak bir şey anlayan saçma salaktır yani. Bir bebek var çok az. Geçen gördüğümüz arkadaşa da, geçen yayın aldığımız arkadaş vardı ya, bir SMA hastası bir kardeşimiz için yardım isteyen. Asıl anneye ulaştım. Yayında ona yardım etmek yerine ben özelden kendim gereken yardımlarda da bulundum. Haberiniz olsun. Evet, chat şu an çok boş. Ha bak şu an kardeşim bana da geber yazıyorlar. Ama ben bunu alıp bana geber yazdı. Geber yazınca gebermiyorum kardeşim. Hadi bir daha yaz, bir daha gebermeyeyim. Ananı satayım. Ananı satayım. Geber yazdı, öldüm lan. Ananı satayım. Geber yazdı, öldüm. Oğlum nasıl? Nasıl ya? Oğlum sen bana geber yazdın, ben az önce öldüm. Ah be Cellat, çok kötüsün. Ben bu kadar şey anlatıyorum. Hala gelmiş bana diyorsun ki şunu mu daha seviyorum, bunu mu daha çok seviyorum? Kardeşim bak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu anda hayatımda kimse yok. Bu kadar. Anladınız mı? Bak bunu ekran kaydı al. Bak şu an hayatımda kimse yok. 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 Ha yok. Acı biber yiyeceğim. Her bu olaylar hakkında tamam. ÖDC FC'nin acı biberi. Evet. ÖDC FC. Ne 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 ne? Ne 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 ne? Kızın dalga geçmesi.
Kardeşim şöyle söylemek istiyorum. Ben bu saatten sonra ben geçen yayınımda ne demiştim? 3 önceki yayınımda dedim ki kardeşim kimse benim... Bu çok acı. Bu arada burası acı değil. Bu kısmı acı değil. Bu saatten sonra dedim ki kim benim hakkımda bir şey söylerse, kim benim hakkımda en küçük gönderme görürsem ben de gereken cevabı veririm dedim. Gayet de haklıyım ama dedim ki kimse bana gönderme yapmadan hiçbir konuşma yapmayacağım dedim. Yapmayacağım dedim. Ben de o günden sonra bak yayın açtım, güldüm, eğlendim, bir şeyler yaptım, şarkı çaldım, bir şey ettim. Bak geçen müzik yayını açtım. Sadece müzik yayını yapıp kapattım. Değil mi? Hiç kimseye bir gönderme, hiç kimseye bir şey yapmadım. Yani kardeşim nasıl? Ya amına kodum. Nerede lan telefon? Mehmet ver telefonu. Onur bir telefon versene. 5 dakika ver. Eyvallah. Aynen. Aa, küfür ettim de. Ağzıma acı biber sürdüm. Ağzım yanıyor! Tuana'nın üstüne çok gidiyor. Oğlum bak kızların üstüne gitmeyin, parçalarım. Furkan Kaymak teşekkürler. Onun kızı sen bunu dememiş. Çok iyi demiş. Benim kızım öyle bir şey demez yani. Demedi. Yeme ağzın yanar. Yani ben şöyle bakarım buna. Bakalım.
Ben de yazıyorum ki profil fotoğrafınız çok güzelmiş. Ne kaldı bu? Hayır hayır. Siz boş verin. Siz de dalga geçin. Aşk.
Arkadaşlar bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ediyorum. Bu konu kapanırsa da çok mutlu olurum. Bu konuda kapanırsa çok mutlu olurum. Anladınız mı? Bu konuda kapanırsa çok mutlu olurum. Şu şekilde oldu. Ben bir tane grup adında açılan, Suas grubu adında açılan bir profil fotoğrafını beni koymuş bir arkadaş vardı. Bir Suas Team sayfası. Profil fotoğrafına beni koymuştu. Ben de çok mutlu oldum. Dedim ki profil fotoğrafın çok güzel yazdım. Şimdi bana şunu söyleyin. Bunda kötü ne var?
Ya Allah aşkına bırak ya kardeşim. Cellat ama sen de dalga geçiyordun diye kardeşim. Ben 3 yayın öncesinden dedim ki kardeşim dedim ki kardeşim hiç olmasa bak. Ben 3 yayın önce dedim ki kimse hakkında bir şey söylemeyeceğim. Kimsenin en küçük bir gönderme görmedim harici bir şey söylemeyeceğim. Dalga geçtiğini düşünmüş. Niye böyle bir şey düşünüyor ki? Ben niye dalga geçeyim ki? Durduk yere. Seni her pepesine koyana yazıyorum. Kardeşim ben ilk başta böyle bir şey söyledim. Ne alakası var her pepesine gördüğüne yazıyorum bu. Böyle oldukça sizden soğuyan ben değilim. Ben şu an sizden soğutuluyorum. O kadar. Böyle gittikçe de bir şey olduğu zaman da gelip celloş celloş yazmayın yani. Ben şu an sizden soğutuluyorum yani. Mehmet şurasında kocaman bir siyah nokta çıkmış. Onu çıkaracağız şimdi. Bu saatten sonra kötü olan hiçbir şeye hayatımda yer yok. En küçük bir kötülük gördüğüm zaman zaten yorulmuş bir insanım. O yüzden daha fazla yormanızı istemiyorum. Ben de beni yoran olaylar olduğu zaman gayet de üstüne gitmekte haklıyım. Anladınız mı? Böyle yani. Ben yorulmaktan korkuyorum. Anladınız mı? Ben yorulmaktan korkuyorum. Ama şöyle bir şey var. Kızlarım asla beni yormayacaklarına da çok eminim. Ama olsun, gene de bu şekilde şeyler görmek istemiyorum. Bakın dün ne güzel mutlu mutlu mesut mesut yayınımızı yapıyorduk değil mi? Dün ne güzel, dünden önceki gün. O kadar güzel bir yayın yaptık ki herkes dedi ki lan dedi eskisi gibi olmaya başladı artık, çok güzel olmaya başladı. Şimdi böyle şeyler görünce kusura bakmayın da kardeşim, sürekli böyle olay görünce de ben insanlardan soğuyorum. Sonra gelip bana niye insanlardan soğuyorsunuz demeyin. Bu kadar yani. Yani gerçekleri konuşmayı yani gerçekleri konuşmayı istemiyorum yani.
Anlamıyorum hacım ben böyle yüzümüz çiziliyor. Sen beni ne çağırdın hacım? Hı?
Yüzümü çizdim.
Sen benim siyah noktamı alacak mısın?
Hı?
<laughs> Siyah noktamı.
Gel anam.
Bir şey diyeceğim yerler.
Oğlum benim buram.
Hadi bir şey diyeceğim bak. Şu an bu sırada tamam 5 katlı.
İnşallah geçer. Arkadaşlar Emo bilerek yapıyor.
Bak hacım şimdi 10 katlı oldu.
Geç şu ışığı kendine çevirsene.
10 katlı sakız çiğneyebilir misin?
Çiğnerim ben.
Ben çiğneyeceğim. Çok güzel oluyor böyle değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl kendimi çeviriyorum hacım ben bunu?
Onu kendine çevir. Onu kendine çevir. Düz bildiğin çevir.
Ben.
Neden gerizekalı? Burasıyla yapmayacağız ki. Burayla yapacağız. Mal.
Bırakın acı o.
Al sil getir.
Ha?
Al yıka getir. Ah.
Niye gözüme soksaydın bunu?
Şurama krem getirsen Bepanten ya.
Ne ya?
Şurada Bepanten var.
Şimdi
Fatih YZ teşekkürler. Mal.
ya. Ne istiyorsun?
Bepanten Bepanten. Yüzümü çizdim ya. Vallahi arkadaşlar ben kimsenin yaptığını unutmuyorum. Bana şunu yaptığını unut, bunu yaptığını unutma demeyin. Ben 21 yaşına gelmişim. Hayatta neler gördüğümü de size gördünüz. Siz de biliyorsunuz az çok. O yüzden yaşanmamışlıkları olan bir insan değilim. Çok şey yaşadım, çok şey gördüm.
Ben yok.
Bepantol.